Arkadaşlar merhaba. Soner Sarıkabadayı'nın Mevzu Derin şarkısına bugün ritimlerine bakacağız. Onun ritimlerini çalışacağız. Yine bir ana kalıp üzerinden iki çeşit yapacağım bunu. Hem bir üçü kullanabileceğiniz hem sadece bir kullanabileceğiniz bir ritim. Hemen ritme geçeyim ben. Ritmi şöyle kodladım ben. Düm düm Karaman Ankara Ankara. Kalıbımız bu. Düm düm Karaman Ankara Ankara. Düm düm tete tek, düm tete tek tete, düm düm tete tek, düm tete tek tete, düm düm tete tek, düm tete tek tete. Bir de bunun tokatlısı var. Bu tokat işini çözmemiz lazım. Tokatlıyı da veriyorum ki bununla da uğraşın çözün diye. Tokatlısını da şöyle sayıyorum. Yine kalıp aynı. Düm düm Karaman Ankara Ankara. Çalacağımı söylersem. Düm düm tete çek, düm tete çek, tete, düm düm tete çek, düm tete çek, tete. Göstereyim şimdi bu bahsettiğim saydığım şey nedir? İlk önce teklisi. Düm düm Karaman Ankara Ankara. Şimdi bunu bir inceleyelim. Düm düm sağ elle yaptım. Karaman sağ sol sağ, sağ sol sağ. Tek yapıyorum hepsini. Düm düm Karaman veya düm düm tete tek. Sağda bitecek, buna dikkat. Daha sonrasında iki Ankara var. Bu iki Ankara, bir tanesi dümlü, bir tanesi tekli. Yani Ankara, Ankara. Birleştirirsem ne oldu? Düm düm tete tek, Ankara, Ankara, düm düm Karaman, Ankara, Ankara, düm düm Karaman, Ankara, Ankara, düm düm Karaman, Ankara, Ankara. Kullanacağımız kalıplardan bir tanesi bu. Bu sadece sol elimde işaret parmağımı kullanıyorum. Şimdi tokat kullanacağım zaman bu sefer mecburen sol elimde 1 ve 3. parmağı kullanacağım. Buna dikkat. 1 ve 3. parmağı kullanacağım tokatlarda. Bunu nasıl yapıyorum? Yine kalıp aynıydı. Düm düm Karaman, Ankara, Ankara. Şimdi tokatlı da nasıl söylüyorum? Düm düm tete çek, düm tete çek, tete. O tokata çek diyorum ben, yanlış anlaşılmasın. Bir daha söylüyorum. Düm düm tete çek, düm tete çek, tete. Bir göstereyim. Şunu çalışacağız. Düm düm tete çek, düm tete çek, tete, düm düm tete çek, düm tete çek, tete.
Bunu nasıl yapıyorum? Yine bunu parçalayacak olursak düm düm, yine sağ elle dümü yaptım. T T çek diyeceğim, yani karavan kısmı 1 3 çek. 1 3 çek. 1 3 çek. Gösteriyorum bir daha. Düm düm 1 3 çek. Bir daha yapıyorum. Düm düm 1 3 çek. Şimdi Ankara Ankara kısmını düm T T çek T T. Onu gösteriyorum. Düm T T yine 1 3 yaptım. Çek T T yine 1 3 yaptım. Bir daha gösteriyorum iki Ankara'yı. Düm T T çek T T. Birleştirirsem düm düm T T çek düm T T çek T T düm düm T T çek düm T T çek T T düm düm T T çek düm T T çek T T. Şimdi ikisini kendi içinde geçkili yapayım. Daha sonra bunu şarkımızda uygulayalım. Kendi içinde geçkili bir tokatlı bir de tekli yapıyorum. Tekliden başlayayım. Düm düm T T tek düm T T tek T T düm düm T T tek düm T T tek T T düm düm T T çek düm T T çek T T düm düm T T çek düm T T çek T T. Bu iki kalıbı şimdi Soner Sarıkabadayı'nın Mevzu Derin şarkısında kullanalım. Darbuka ile beraber eşlik edip çalalım.